Tavuk besleyen ve yeterli alanı olan herkes için sıcak kompost hem tavuklar hem de bahçe açısından inanılmaz güçlü bir sistemdir. Önce tavuklar açısından bakalım. Tavuklar eşelenerek beslenir. Bu onların doğasında vardır. Yani bir yeri eşelemek ve içinden yiyecek bulmak tavuklar için bir lüks değil, bir ihtiyaçtır. Ancak tavuk sayısı arttıkça bahçedeki solucan ve böcek popülasyonu çok hızlı tükenir. Tavuklar buldukları her şeyi yer, toprak sertleşir ve eşelenebilirlik azalır. Sonunda tavuklar yiyecek bulamaz hale gelir ve sürekli yem beklentisine girer. İşte sıcak kompost burada devreye girer. Tavuklara sürekli canlı organizmalar üreten, yumuşak, eşelenebilir bir alan oluşturur. Ancak önemli bir nokta var. Kompostun her aşaması solucanlar ve diğer canlılar için uygun değildir. Sıcaklığın yüksek olduğu erken aşamalarda canlı yaşamı olmaz. Canlılar sıcaklık düştükten sonra ortaya çıkar. Bu yüzden yeni kompost malzemeleri ile olgunlaşmış kompostun aynı alanda olmaması gerekir. Aksi halde olgun kompostta oluşan canlı yaşam yeni malzemelerin oluşturduğu sıcaklıkla tekrar yok olur. Ben sıcak kompost yapıyorum. Sıcak kompost için dört temel unsur gerekir. Azot, karbon, su ve oksijen. Azot kaynakları gübre, mutfak atıkları ve taze biçilmiş yeşil otlar gibi malzemeler. Karbon kaynakları ise talaş, saman, kuru ot, kuru yaprak, öğütülmüş dallar ve karton gibi malzemelerdir. Tavuklu kompost sisteminde önemli bir avantaj daha var. Komposta kullandığım karbon ve azot kaynaklarının büyük bir kısmı zaten tavuklardan geliyor. Tavukların altına talaş ve öğütülmüş odun parçaları seriyorum. Tavuklar altlığı kirlettikçe üstüne yeni bir kat daha ekliyorum. Bu işlemi katman katman tekrar ediyorum. Bu uygulamaya literatürde derin altlık sistemi deniyor. Zamanla bu altlık gübreyle karışmış zengin bir organik malzemeye dönüşüyor. Ben bu oluşan altlığı alıp yeni kompostun bulunduğu alana taşıyorum ve iyice ıslatarak kompost yığınına ekliyorum. Yani tavukların altlığı doğrudan sıcak kompostun ham maddesi haline geliyor. Böylece sistem kendi kendini besleyen kapalı bir döngüye dönüşüyor. Pratikte hacim olarak karbon kaynakları azot kaynaklarından yaklaşık iki ila üç kat fazla olacak şekilde karıştırılır. Karışım ne çok kuru ne de çok ıslak olmalıdır. Elinizle sıktığınızda birkaç damla su çıkması ideal nem seviyesidir. Karışım belirli bir alanda yığın şeklinde yapılmalıdır. Yığın ne kadar büyükse sıcaklığa ulaşmak o kadar kolay olur. Yığın oluşturulduktan birkaç gün sonra mikroorganizmalar çalışmaya başlar ve sıcaklık hızla yükselir. Ben kendi kompostumda yetmiş altı dereceye kadar çıktığını gördüm.
Zamanla kompostun içindeki oksijen azalır. Oksijen azaldıkça mikrobiyal faaliyet yavaşlar ve sıcaklık düşmeye başlar. Bu noktada kompostu alt üst ederek havalandırmak gerekir. Büyük işletmeler bunu makinelerle yapar. Biz küçük üreticiler ise dirgen ve tavuklarla yaparız. Kompostu taşırken tavuklar eşelenir. İçinden solucan, larva ve böcek toplar. Aynı zamanda kompostun havalanmasına da katkı sağlarlar. Aylar içinde bu yığın solucanlar için mükemmel bir besin ortamına dönüşür. İster dışarıdan solucan ekleyin, ister eklemeyin, doğadan gelen solucanlar bu alanı mutlaka bulur. Yaz aylarında ise siyah asker sineği larvaları bu sisteme doğal olarak dahil olur. Binlerce solucan, larva ve böcekle dolu bu alan tavuklar için ucuz, doğal ve sürekli bir protein kaynağı haline gelir. Bu sistemin ayakta kalmasını sağlayan tek kritik faktör nemdir. Özellikle yaz aylarında kompostun dış yüzeyi mutlaka sulanmalıdır. Kompostun çabuk kurumasını engellemek için üzeri örtülebilir. Sonuç olarak tavuklar için canlı bir besin alanı, bahçe için ise son derece değerli bir solucan gübresi elde edilir. Bu kompost toprağın organik madde miktarını arttırır ve tüm bitkiler için paha biçilemez bir gübreye dönüşür. Bu sistemi kurduktan sonra şunu net olarak görüyorsunuz. Tavuklar daha sakin oluyor, daha az yem bekliyor ve doğal davranışlarını daha fazla sergiliyor. Çünkü tavuk için mesele sadece karın doyurmak değil, eşelemek, aramak, bulmak. Bu davranışlar tatmin olduğunda sürü dengesi de düzeliyor. Aynı zamanda sıcak kompost bahçedeki atık problemini de ortadan kaldırıyor. Mutfak artıkları, biçilen otlar, kuruyan yapraklar, bunların hiçbiri çöp olmuyor. Hepsi sisteme geri dönüyor. Yani bu sistemde para harcayarak dışarıdan yem almak yerine elinizdeki organik atıkları canlıya çeviriyorsunuz. Tavuk, altlık, kompost, solucan, tekrar tavuk. Döngü bu kadar net. Eğer tavuk besliyorsanız ve yeterli alanınız varsa sıcak kompost artık bir seçenek değil, mantıklı olan tek yol haline geliyor. Çünkü burada kazanan sadece tavuklar değil, toprak kazanıyor, bahçe kazanıyor ve siz kazanıyorsunuz. Herkese tavuklu ve kompostlu günler diliyorum.